Evet, Fiat Linea marsvelin çekim işlemi için çekilecek aparatları önce kaynatıyoruz. Görüldüğü üzere. Sürtmeye bağlı ezilme var. Orijinal parçayı koruyarak çekim işlemini gerçekleştireceğiz. Çekim işleminde bu aparatlar çekim işlemini kolaylaştırıyor ve daha sağlıklı sonuçlar almamıza yardımcı oluyorlar. Şimdi çekim işlemi için demir çubuğumuzu yerleştiriyoruz aparatlara. Çekme işlemi için babayı kullanıyoruz. iki K Otomotiv Adem Usta işlemi Dilovası Kocaeli, Kocaeli'nde gerçekleştiriyor. Maliyet etkin çözüm. Gördüğünüz üzere metalde düzelme yavaş da olsa gerçekleşiyor. Bu uygulama metal düzelinceye kadar defalarca sürüyor.